Bazen içinde öyle bir boşluk belirir ki her şey devam ediyordur. Ama senin içindeki ses susmuştur. Yıllardır kurallara uymuşsundur. İnsanları memnun etmeye çalışmış, hep güçlü görünmüş, beklentilere göre yaşamışsındır. Ama bir sabah uyanırsın ve fark edersin. Bu hayat senin değil. Bu seçimler, bu suskunluk, bu yorgunluk hepsi başkalarına ait rollerin bir parçasıymış. Sen sadece oyunu oynuyormuşsun. İçinde yıllardır susturulan bir ses vardır. Sessizdir ama gerçektir. Yükümlülüklerin, onay alma arzun, hayal kırıklığı yaratma korkun o sesi bastırmıştır hep. Ama bir an gelir ve o an her şeyi değiştirir. Gözlerin açılır, gerçek olduğu gibi görünür artık. Sanki perdeler çekilmiş, toz kalkmıştır ve ilk kez aynaya baktığında şu soruyla karşılaşırsın. Ya bu kez kendimi seçseydim? Bu soru basit gibi görünür ama aslında bir devrimin başlangıcıdır. Carl Jung'un da dediği gibi insanın hayat boyu çıkabileceği en anlamlı yolculuk kendine yaptığı yolculuktur. Ve bu yolculuk her zaman kolay değildir. Çünkü kendini seçmek, başkalarını üzme korkusuyla yüzleşmeyi, herkesi memnun etme çabasını bırakmayı, içindeki gerçeği cesaretle sahiplenmeyi gerektirir. Ama işte o anda asıl dönüşüm başlar. Bugün seni bu içsel yolculuğa çıkarmak istiyorum. Kendini seçtiğinde hayatın hangi noktalarında nasıl bir değişim yaşandığını birlikte keşfedeceğiz. Kolay olmayacak ama şunu bil. Bir kez başladığında hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Birinci, her şeyin değiştiği o an. Hayatta bazen öyle bir an gelir ki hiçbir uyarı olmadan içinden bir şey kırılır. Bir sabah aynaya bakarsın ve şunu fark edersin. Yıllardır kendimi unutmuşum. Evet, hep başkaları için yaşamışsındır. Evet demişsindir, hayır demek isterken. Hayallerini ertelemişsindir başkalarının onayını kazanmak için. Kendini olduğun gibi göstermek yerine beklentilere uymayı seçmişsindir. Ve bu süreçte en önemli kişiyi hep arka plana atmışsındır, kendini. Ama sonra bir şey olur. İçinde bir boşluk büyür. Artık bastıramazsın. Ve o sessiz ses yükselir. Ya bu kez kendimi seçsem? Bu soru sadece bir düşünce değil, bir başlangıçtır. Çünkü tam da bu anda içsel devrim başlar. Carl Jung'un derin bir sözü vardır. İnsanın kendini gerçekleştirmesi, gerçek doyumun anahtarıdır. Ama bu kendini gerçekleştirme süreci yüzleşme ister, cesaret ister. Çünkü kendini seçmek sadece kişisel bir karar değil, hayata karşı yeni bir duruştur. İkinci, kendini seçtiğinde dünya da değişir. Kendini seçmeye başladığında ilk fark edeceğin şey, çevrendeki insanların da değişmeye başlamasıdır. Bazıları seni anlayamaz, bazıları değiştiğini düşünür. Kimileri seni bencil olmakla bile suçlayabilir. Ama gerçek şudur, sen değişmedin.
Sadece kendine geri döndün. Sen artık evet demek zorunda değilsin. Sınır koyabiliyorsun. Onay aramadan yürüyebiliyorsun. Ve işte bu başkalarının dengesini bozar. Çünkü yıllardır seni kendi ihtiyaçlarına göre tanımlamışlardır. Senin varlığını kendi konforları için kullanmışlardır. Şimdi sen kendi yolunu çizmeye başlayınca onlar da kendileriyle yüzleşmek zorunda kalır. Ve bu her zaman kolay değildir. Jung'un dediği gibi gerçek benliğini yaşamayı seçtiğinde herkes seninle gelemez. Ama kalanlar seni gerçekten gören, olduğun gibi kabul edenler olacaktır. Onlar artık senin rolünü değil, seni göreceklerdir. Üçüncü, içsel özgürlüğün gücünü keşfetmek. Yıllar boyunca sevgi, saygı ve kabul görmek için dışarıya baktın. Kendini kanıtlamaya çalıştın. Yeterince iyi miyim? Onlar ne düşünür? Ya beğenmezlerse? Ama şimdi fark ediyorsun ki asıl güç dışarıda değilmiş. Hep içinde saklıymış ve sen o gücü yıllarca susturmuşsun. Artık bir şey değişti. Artık kimseye kendini ispat etmek zorunda değilsin. Artık hayır demekten suçluluk duymuyorsun. Artık başkalarının gözünde yeterli görünmek için yaşamak zorunda değilsin. Carl Jung'un bireyleşme dediği süreç budur işte. Toplumun dayattığı kişi değil, ruhunun çağrısını takip eden kişi olmaktır. Ailenin senden beklediği kişi değil, içindeki sese kulak vererek kendin olmaktır. Ve bu bireyleşme süreci seni özgürleştirir, omuzlarındaki yük hafifler, kalbin rahatlar, ilk kez hayatında gerçekten kendi yönüne yürüdüğünü hissedersin. Ve o yolda attığın her adım seni daha da sen yapar. Dördüncü, geçmişin üzerindeki gücü kaybolur. Hayat boyu yaptığın seçimler çoğu zaman reddedilme korkusuyla şekillenmiştir. Onaylanma arzusu seni şekillendirmiştir. Ama artık geçmişin zincirlerini kırmaya başlıyorsun. Artık kendini açıklamak zorunda değilsin. Artık senin yolunu anlamayanlardan korkmuyorsun. Çünkü artık bir gerçeği biliyorsun. Sen tek başına da tamsın. Jung der ki, kendine giden yol cesaret ister. Ama o cesaret dışarıdan gelmez. O cesaret içeride bekleyen cevapları fark ettiğinde ortaya çıkar. Beşinci evren, sen gerçek olduğunda karşılık verir. Hiç fark ettin mi? Gerçek bir karar verdiğinde her şey sanki sihirli bir şekilde yerine oturmaya başlar. Yeni insanlar girer hayatına, beklenmedik fırsatlar kapını çalar, imkansız sandığın şeyler birden mümkün olur. Çünkü sen artık uyum sağlamak için değil, uyandırmak için yaşıyorsundur. İçten gelen o titreşim evrenin de kulağına gider ve evren sana aynalık yapar. Sen kendini seçtikçe hayat da seni seçmeye başlar.
Altıncı, sen kendini seçtiğinde evren karşılık verir. Carl Jung bu etkiye eş zamanlılık adını vermişti. Kendini seçtiğinde, yani maskeleri çıkarıp gerçek benliğine adım attığında dünya da sana karşılık vermeye başlar. Tesadüf gibi görünen olaylar hızlanır, yanlış ilişkiler yavaşça hayatından çekilir ve onların yerine seni gerçekten besleyen insanlar, fırsatlar, yollar belirir. Ama dikkat et, bu bir sihir değildir. Bu, ruhunla uyum içinde yaşamanın doğal sonucudur. Eş zamanlılık, iç dünyanla dış dünyanın senkronize hale gelmesidir. Sen kendi yoluna girdiğinde hayat da kendi düzenini senin önüne serer. Ancak bu her şeyin kolay olacağı anlamına gelmez. Tam aksine, bazen yolun en zor kısımları burada başlar. Geçmişin alışkanlıkları, eski korkular, seni eski versiyonuna döndürmeye çalışan insanlar, hepsi bir bir karşına çıkabilir. Çünkü her dönüşüm önce bir iç çarpışma ister. Eski senle yeni senin sessiz savaşı. Ama işte tam da burada yapman gereken tek şey, hissettiklerine güvenmek. Bir şey kolayca akmaya başladıysa, yeni kapılar kendiliğinden açılıyorsa, karşına çıkan insanlar tam o anda ihtiyacın olan şeymiş gibi geliyorsa, bu bir tesadüf değil. Bu doğru yolda yürüdüğünün işaretidir. Çünkü artık sen başkalarının senin için çizdiği bir yolda değil, kendi ruhunun haritasında yürüyorsun. Yedinci, yalnız kalacaksın. Ama bu yalnızlığı seveceksin. Kendini seçmenin en korkutucu yanı başta yalnız hissetmendir. Çünkü alıştığın sesler susar, alıştığın kalabalık dağılır ve sen bir anlığına sessizliğin tam ortasında kalırsın. Ama bu yalnızlık sanıldığı gibi bir düşman değildir. Bu bir fırsattır. Kendinle yeniden tanışma, yaralarını fark etme, içini onarma fırsatı ve sonra inanılmaz bir şey olur. Kendi varlığını sevmeye başlarsın. Kimseye ihtiyaç duymadan mutlu olabildiğini fark edersin. Toksik insanlara mahkum olmadığını, azı hak ettiğini değil fazlasını layık gördüğünü öğrenirsin. Çünkü artık anlıyorsun. Sen kendi başına da yeterlisin. Her zaman öyleydin. Başta bu yalnızlık bir boşluk gibi gelir. Sanki eksik bir şey varmış gibi. O boşluğu tekrar doldurmak için eski alışkanlıklarına, eski insanlara dönmek istersin. Ama eğer dayanır ve o sessizliğin içine girebilirsen, orada bir yokluk değil, bir alan olduğunu fark edersin. Yeni bir alan, özgürlük dolu, potansiyel dolu bir alan. İşte asıl dönüşüm burada başlar. Unuttuğun tutkular, yarım kalan arzular yeniden uyanır. Sana unutturulmuş o gerçek sen, yeniden nefes almaya başlar. Ve yalnızlıktan korkmadığın anda Artık bir şey ya da birileriyle tamamlanmaya çalışmazsın. Çünkü bilirsin, sen zaten bütünsün. 8. Her şeyi değiştiren o seçim. Carl Jung bize çok güçlü bir söz bırakmıştı. Dışa bakan kişi hayal kurar, içe bakan kişi uyanır. Aradığın hayat dışarıdan gelmeyecek. Başkalarının onayından, seni sevmelerinden, seni takdir etmelerinden doğmayacak. O hayat sadece bir yerden doğabilir. Kendini seçtiğin o an. Eğer bu kelimeler içinde bir şeyleri kıpırdattıysa, bil ki bu sadece bir başlangıç. Önünde uzun bir yol var. Ama o yol artık sana ait ve kimse o yolu senin yerine yürüyemez. Şimdi sana soruyorum, hazır mısın? Kendi hayatını gerçekten başlatacak o seçimi yapmaya hazır mısın? Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, onu senin gibi cesaret arayan başka biriyle paylaş. Çünkü dünya gerçekten kendisi olabilen insanlara her zamankinden daha çok ihtiyaç duyuyor. Kendini seçmek içsel bir devrimdir. Başkalarını mutlu etmek için yaşamayı bırakmak ve gerçekten kendin olarak yaşama cesaretidir. Zor olabilir, yalnız da kalabilirsin. Ama bu yol seni daha anlamlı, daha gerçek bir hayata götürecektir. Değişimden korkmak doğaldır. İçindeki bir parça seni hep geçmişe çekmeye çalışacaktır. Alışkanlığın konforu, dönüşümün riskinden daha güvenli gelir bazen. Ama bil ki, kendine ait olmayan bir hayata zincirli kalmak, bilinmeyene yürümekten çok daha acı vericidir. Carl Jung şöyle der: büyük dönüşüm insan içe bakmaya cesaret ettiğinde başlar. Gölgesini tanıdığında ve onu güce dönüştürdüğünde. Bu yolculuk için mükemmel bir zaman yok. Doğru zaman, şimdi. Tüm cevaplara sahip olman gerekmez. Nereye varacağını bilmene de gerek yok. Yapman gereken tek şey, kendine doğru ilk adımı atmak. Eğer şu an sıkışmış hissediyorsan, bil ki her büyük değişim bir karar ile başlar. Artık yetinmeyi bırakmak ve gerçekten yaşamak için bir adım atmak gerekir. Senin hikayen önemli. Eğer bu sözlerde kendinden bir parça bulduysan, yorumlarda paylaş. Ben de bu yoldayım de. Kendini seçmek senin için ne anlama geliyor? Çünkü her hikaye benzersizdir ve her deneyim bir başkasına ışık olabilir. Hayat her şey mükemmel olduğunda başlamaz. Hayat sen gerçekten kendin olmaya karar verdiğinde başlar. Bu yolculukta bizimle olduğun için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.